Görmedin mi ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nebiliği zahiri halleri ile sabit olduğu zaman ve hak tarafından söylediğine aklı çalışan kimselerin nefislerinde kuvvetli bir ilim peyda olduğu zaman boyun eğdiler ve teslim oldular. Teklif edilen vazifelerden her ne tebliğ buyurdu ise üzerlerine aldılar. Bu teklifin sebebi nedir? Ve lüzumuna delil getir demediler. Ve ashabtan soru soranlar da var idi. Fakat Maide suresinde olan Maide yüz bir, ey müminler, bazı şeylerden soru sormayınız. Eğer o size açıklanırsa fena olursunuz. Ayeti kerimesinin inişiyle sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e soru sormaktan yasaklandık dediler ve, sor, ve sorudan vazgeçtiler. Bu ayetin iniş sebebini şöyle rivayet ederler ki Suraka bin Malik radıyallahu anh, Ya Resulullah, her sene üzerimize hac vacip midir diye soru sordu. Ömründe ancak bir keredir. Eğer sana her sene vaciptir desem vacip olurdu. Oysa ona takat getir, getiremez idiniz. Bundan dolayı böyle şeylerden sormayı terk edin. Çünkü geçmiş ümmetlerin helaki peygamberlerine çok soru sormalarından ve ihtilaflarından oldu buyurdular. Çünkü çok soru sormak sorana külfet yükler. Bu hal dünyevi işlerde de böyledir. Örneğin bir efendi hizmetkarına git çarşıdan bir okka üzüm al dese, hizmetkar tahmini olarak yenebilecek kadar bir üzüm almakla vazifesini yerine getirmiş olur. Eğer hizmetkar üzüm hangi türden olacak derse, efendi üzümün türünü tayin eder ve hizmetkar tekrar kaç kuruşa kadar alayım derse efendi değerini belirler. Eğer hizmetkar soru sormasaydı kolaylıkla bir okka üzüm tedarik edip getirebilecek idi. Arka arkaya soruları sebebiyle türü tayin edilmiş ve değeri belirlenmiş olan üzümü aramak için dolaşmak mecburiyetinde kaldı. Ve bu sorular zorluk ve külfet doğurdu. Nitekim bu hal Bakara suresinde Bakara yani inek kesilmesi kıssasında açıkça hikaye buyurulmuştur. Hazreti Musa zamanında onun kavmi de sormuştu. Nasıl inek olacak, ne renk olacak, doğurmuş mu doğurmamış mı olacak, kaç yaşında olacak ve bütün sorulara Allah'tan bir cevap gelmesiyle birlikte bunların işi zorlaştı. O özelliklerdeki ineği çok zor bir şekilde ve fahiş fiyata buldular, aldılar. Bu durum ne oldu? İnsanın işini zorlaştırmış oldu. Onun için verileni al, detayına girme demiş oluyor burada.